Vay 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 vay. Oğlum inanamıyorum ya. Bu garajın benim olduğuna inanamıyorum. Şu güzel arabalara bakar mısınız? Hepsi birer efsane, hepsi birer canavar ve hepsi benim. Ronaldo ve Messi abi sayesinde efsane arabalara kavuştum. Ronaldo abi ve Messi yok bu. <clears throat> Messi abi. Bak bak abi. McLaren'a bindim abi.
Ya asistan kızım. Ondan sonra Arda'ya dedi ki, Arda Bey sizinle bir selfie çektirebilir miyiz? Arda ne dedi biliyor musun? Olur abla çektirelim dedi. <laughs>
Oh my god, Messi. Orada ben de yanıldım dostum. Kızım düşünebiliyor musun? Abla dedi. Ay efendim olabilir yani. Sonuçta Arda Bey genç yani sizin dememeniz normal ama yani Arda Bey daha henüz yirmi yaşında bile yok.
Olsun asistan kızım, öyle şey olur mu ya, Allah Allah. Sonuçta ne demişler? Kadının yaşı erkeğin maaşı sorulmaz değil mi? Yani öyle şeyler yapılmaması lazım.
Ee, efendim tam olarak Arda Bey de şimdi yaşını sormamış. Direkt abla demiş yani, gayet normal. Kendisi on sekiz yaşında. Ben on sekiz yaşında herkese abi diyordum.
He, öyle düşününce evet doğru diyorsun aslında. Mesela Ronaldo da otuz sekiz yaşında değil mi Ronaldo, öylesin? Ben de Ronaldo'ya abi diyorum.
Oh my god. Ne abisi lan? Sen sanki küçükmüşsün gibi. Masi masi kendine gel dostum. Sen de sonuçta benden bir yaş küçüksün.
Yanlışım var baba. Ben otuz altı yaşındayım. Sen otuz sekiz. Yani sen benden iki yaş büyüksün. Abim değil dedem sayılırsın. <laughs> Ulan Ronaldo acayip yaşlandın ha. Arda tabii gel.
Messi abi, Messi abi gel Lambo'mu gör.
Arda! Tamam oğlum, Allah Allah. Ya Ronaldo bu da nedir baba? Pazara gittiğimiz günden beri bir ona biniyor bir ona biniyor. Arda tamam kardeşim abartma ya.
Oh my god. Demek sen benden iki yaş gençsin ha? Oh my god. Ne diyorsun lan sen azik ha? Oh my god. Kaç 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 kaç.
Ulan var ya gelirsem şimdi senin kafanı gözünü kıracağım ha. Allah Allah ya. Yaşlı maçlı ama iyi koşuyor. Gerçi bir dakika lan. Herif topçu. Tabii ki de koşacak. Ama ben de topçuyum lan. Benim de hızlı koşmam lazım. Neyse. Ronaldo iziyle uğraşamayacağım. Ben en iyisi yaşıtlarımla şakalaşayım değil mi kızım? Sonuçta benim yaş grubuma en yakın Arda. Arda kardeşim. Araban çok janti ha. Yemin ediyorum bu Revuelto efsane bir makina baba.
Abi dinle dinle. Şu sese bak ya, şu sese bak. Yemin ediyorum makina çok güzel abi ya. Lakin pazardayken süremedim abi. Malum herkes oradaydı, gazeteciler falan. Şimdi bir şey derler diye sürmedim.
Abi şimdi sürmeye çıkalım mı?
Ayıp ediyorsun kardeşim. Tabii ki de. İstiyorsan çıkalım Arda. Sonuçta biz genç adamlarız değil mi? Ne zaman çıkacağımıza, ne zaman gireceğimize biz karar veririz. Asistan kızım, biz Arda kardeşimle takılacağız. Ronaldo bizi sorarsa birkaç saat yoklardı.
Ee, efendim yalnız sizin bugün antrenmanınız yok muydu?
Var da kızım. Burada Arda kardeşimin hevesi gelmiş yani. Araba sürmek istiyor. Messi abisiyle yanlayacak. Onu mu kıracağım, teknik direktörümü? Söyle ertelesi.
E, emredersiniz efendim, siz bilirsiniz.
Tabii ki de ben bilirim. Çünkü ben gencim. Kafam çalışıyor. Ronaldo gibi yaşlı değilim. Arda, hadi abisi. Bas da bir gazla da şöyle. Görelim şunun sesini ya.
Ba- basayım değil mi abi? Basayım. Bakayım hele bir. Vay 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 vay. Abi çok güzel ya, çok güzel. Hadi çıkalım bakalım. Abi ya ben hep sürttüreceğim diye çok korkuyorum. Ya bunlar oyuncak gibi arabalar abi. Sürttürürsek çok masraf çıkar mı?
Arda oğlum sen artık zenginsin, Allah Allah, ne masrafı? Lan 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 dur dur dur, orada gitme dur. Oğlum orası yüksek, görmüyor musun?
Aha yok abi görmüyorum, baksana böyle olunca. Abi şuradan mı çıkacağız?
Vallahi Arda, arabayı sırtlayıp buradan çıkartmayı düşünmüyorsan oradan çıkacaksın baba. Girdiğimiz yerden çıkacağız. Komik çocuk ha. Ama seviyorum genç, çünkü benim gibi olduğu için yani ben ben gencim. Baksanız arkadaşlar yani kim genç ha? Arda mı ben mi? Şuna bak oğlum, ben da... Tamam biraz abartı oldu ama yani Ronaldo'dan gencim yani. Ronaldo diyenler bir, Messi diyenler iki yazsın.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Ronaldo ve Messi'nin maceralarına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün G T A beşte manyak bir bölümle daha karşınızdayım. Ve Arda Güler'le birlikte bugün yeni aldığımız arabaları sürüşe çıkıyoruz. Lakin arkadaşlar başlıktan kapaktan gördünüz. O yüzden size bin yıllık masalı yeni bulmuşum gibi anlatmayacağım. Siz neler yaşanacağını aşağı yukarı biliyorsunuz. Lakin olayın nasıl olacağını bilmiyorsunuz. Bakalım olay nasıl olacak? Hadi izleyip görelim. Bu arada harbiden Arda'nın yeni Lambosu bayağı güzel değil mi? Şayet arabalar aldığımız bölümü kaçırdıysanız hemen sağ üst köşeye bakın. Ayrıca şayet oraya dikkatlice bakarsanız orada beş kavanoz ballarınızı da görebilirsiniz. Hadi oradan ballarınızı da alın hep birlikte. <laughs> Neyse tamam hadi. Uzatmayalım daha fazla. Vay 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 vay. Abi çok acayip bir şey bu ya. Çok acayip bir şey. Ey yavrum ey. Şunun gidişe bak abi.
Arda! Arda ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun? Biraz daha dikkatli sür. Biraz daha.
Öyle mi abi? Öyle mi? Pardon ya. Yakın mı geçtik abi?
Yakın mı? Baba neredeyse herife vuracaktık ya. Allah Allah. Biraz dikkatli ol Arda.
E, iyi de abi. Burada yol üstünlüğü bendeydi yani. Baksana birden dönüyorlar.
Oğlum olsun Allah Allah. Yolun üstünlüğü sende olabilir de. Herif belki de dönecek yani. Belli olmaz baba. Senin altındaki araba Lambo. Senin daha dikkatli olman lazım.
Ee, öyle değil mi abi? Evet haklısın.
Ya abi kusura bakma, bir an kaptırdım kendimi. Bundan sonra tövbe basmam.
Arda şş, oğlum tamam abartma, senin de bir ortan yok. Bas lan bas, altında Lambo var, o kadar da değil. Ama dikkatli bas, kurallara uygun bas.
Abi kurallara uygun basınca aha bu kadar gidiyoruz işte.
Arda oğlum kural dediysek Allah Allah baba, kamera falan yoksa yani köşeden aa, aferin bak böyle işte, böyle. İşte öğreteceksin baba. Ronaldo anlamaz böyle şeylerden, ben genç olduğum için. Oradan bir makas baba. İşte bu Arda, işte bu. Şayet futbol yeteneklerinde bunun gibi ise sen var ya büyük olacağım, büyük.
E, eyvallah Messi abi, eyvallah. Abi sarıdan kırmızıya dönüyor. Bence geçeriz abi.
Lan lan Arda, lan ne yapıyorsun lan, abartma dur. Arda.
Burada dur, burada dur.
Arda ne yapıyorsun kardeşim?
A- abi ama son anda dönüyordu abi kırmızıya, bak yine döndü.
Arda oğlum sakin sakin, yavaş yavaş sür, bak şeridinden çıkma. Arda sana kameralardan önce yani biraz hızlı git dedik, sen cıvıttın baba.
A- abi ne bileyim, bence senin ortan yok, Allah Allah, bir öyle diyorsun bir böyle diyorsun.
Evet doğru diyorsun, ben biraz kötü tavsiyeler veriyorum. Yaşlı Ronaldo abin olsa ne derdi burada? Oh my god Arda solla şimdi. Aferin Arda, oh my god. İşte böyle, bunu da solla. Ama Arda ileriyi sollama, oh my god. Çünkü Ronaldo en iyisi.
A- abi aynısını yaptın. Abi ama bu adam yol vermiyor. Anadolu sürüyor.
Vallahi kardeşim arabası iyi olmayan adam sol şeritten ayrılmıyor. Sana o kadar söyleyeyim.
Ö- öyle mi abi? O zaman ben sağa geçeyim abi. Bakayım. Hoppa. Yalnız abi ya çok fena alet ya, çok fena. Şuna bak abi, şuna bak, şuna bak. Yemin ediyorum kitap gibi ha.
Arda, Arda işte tamam. Hayır atma onu. Arda, Arda öldüreceksin mi lan bizi? Yapma lan, yapma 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 Arda. Oğlum iyi sürüyor lan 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 Arda. Arda baba biraz dikkatli bir şey yapsanı.
Merak etme abi. Alıştım alıştım, sıkıntı yok. Yalnız abi alet çok fena ya.
Öyle Arda öyle. Öyle ama sen daha temkinli kullan, tamam mı kardeşim?
O- olur abi, olur, tamam. Daha temkinli kullanırım. O zaman buradan dönelim abi.
Arda oğlum beyaz çizgiyi de görmüşsündür ama.
Gördüm abi, güzel çekmişler.
<laughs> Ey Allah'ım yarabbim, güzel çekmişler diyor. Arda, Arda oğlum şşt lan. Oo, bir dakika bir dakika, benim de hoşuma gitmeye başladı. Arda bas lan, bas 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 bas. Dikkatli bas ama dikkatli. Onu sollayabilecek mi lan? Vay yavrum vay. Oğlum çocuk kaptı baba. Yavaş yavaş diye diye öğrettik ha. Arda yavaş Arda. Aferin. Frenlerin de iyi, aferin.
Evelallah abi. En iyisinden öğrendik. Messi abimizden.
Aferin aferin. Doğru dedin onu baba. Ronaldo abinden öğrensen hala araba süremiyor olurdun. Ama Messi abin öyle mi baba? Bu süper arabalar konusunda acayip bilgili. Uyanık süreceksin, hızlı süreceksin ama kaza yapmayacaksın. Bak burada senin suçun yok Arda kardeşim. Sövsen yeridir.
O olmaz abi. Ben küfür etmiyorum abi. Küfür iyi bir şey değil.
Ee, ben ara sıra ediyorum. <laughs> Geç kardeşim geç.
Ya nerede? Bazen böyle işte kendini bilmezler çıkıyor baba. Baksana. Bir oraya geçiyor, bir buraya geçiyor. Yemin ediyorum zıp zıp gibi oradan oraya geziyor. Z- zıp zıp mı? Messi abi sen çok komiksin ya. Eyvallah kardeşim eyvallah. Yanımda yaşlı Ronaldo amcan olmayınca ben acayip komik oluyorum. Oğlum solla şunları valla. Lambo'yla ben sıkıldım. Bas Arda bas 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 bas. Dur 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 kırmızıda dur. Kırmızıda geçilmez. Kırmızı yasak Arda. Aferin öğreniyorsun.
Eyvallah abi sayende. Abi vallahi bu makine öyle bir şey ki yani. Altında olunca insanın basası geliyor ya.
Bilirim kardeşim bilirim. Ben de genç olduğum için benim de basasım geliyor. Ama Ronaldo abin olsa mesela yaşlı ya, ona pek gelmiyor.
Abi aranızda iki yaş yok mu? Yani Ronaldo abi niye bu kadar gömdün?
E, iki ama onunki büyük iki.
Ha, abi büyük iki ne demek Allah'ını seversen. Neyse. Abi hazır eve dönüş yolundayız. Bence ben abanayım, ne diyorsun?
Arda vallahi şoför sensin kardeşim. Yani sen daha iyi bilirsin. Oh Arda. Arda oğlum birden basmayacaksın ama işte. Ulan acayip de iyi sürüyor çocuk, kızamıyorum da baba. Bas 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 bas. Sabahlara kadar dans. Arda oğlum sen fena bir şey olacaksın fena. Ulan bir yarışsan var ya, Ronaldo abini yenersin gibi ha. Gençsin, zekisin, yeteneklisin. Ulan var ya çok iyi araba kullanıyorsun Arda. Dikkatli ol burada bak. Buralar sıkıntılı. Merak etme abi. Dersimi çalıştım. İzle abi izle. Ey yavrum hey.
Abi yalnız makine çok iyi ya, çok iyi. Yemin ediyorum var ya iyi ki almışız.
Aynen öyle. Katılıyorum kardeşim. Ama artık yaklaştık. İstiyorsan... Arda ben istiyorsan dedikçe basıyorsun kardeşim sen de. Ey Allah'ım yarabbim, dikkatli ol bak dönebilirler. Dikkatli. Güzel, iyi yakaladın onu.
Eyvallah abi. En iyisinden öğrendik yani sonuçta. İzle şimdi abi izle. Madem onlar hız yapmak istiyor bak ben de yapıyorum bak. Madem onlar böyle erken dönüyor izle abi izle. Hey yavrum. Allah kahretsin. A abi bismillahirrahmanirrahim. Ne olur be kızan, ne olur. i sekizime kim vurdu? Allah kahretmesin kızan, Allah kahretmesin. Araba gitti ya, gitti. Şuna bakın kızanlar ya, şuna bakın ya. Yeni boyatmıştım ya. Lan Messi. Sen mi vurdun kızan, sen mi vurdun? Gerçi sen bu taraftan çıktın. Abi sen ne biçim sürersin be çocuk? Ne biçim sürersin? A abi, abi gerçekten özür dilerim abi. Gerçekten abi istemeyerek oldu. Abi ne demek istemeyerek oldu? Ne demek? Resmen geldin arkadan iki yüzde girdin lan, iki yüzde. Allah Allah. Sen kimsin kızan? Kimsin? Ha? Hayran falan mısın? Almışsın burada Real Madrid formasını. Kimsin lan sen?
Ulan fena da pert oldu ha. Yemin ediyorum pert oldu. Ulan acaba bunu kaskodan ne kadar koparttı? <clears throat> Neymar, Neymar sakin ol baba, sakin ol, sakin ol. Öncelikle hepimize geçmiş olsun. Olur böyle vakalar baba.
Abi ne demek olur böyle vakalar? Ne demek olur? Olmaz be kızan, olmaz. Bu arabayı ben yeni yaptırmıştım. Özel altın kaplama. İçine tam yedi yüz elli gram altın tozu koydurtmuştum. Resmen özeldi kızan. Şuraya bak şuraya. Resmen burada var ya. Nereden baksan yüz bin dolarlık masraf var.
Ö- özür dilerim abi, özür dilerim. Ben öderim Neymar abi. Hiç sıkıntı değil. Vallahi öderim. Benim hatam abi. Vallahi kusura bakma.
Abi nereye ödersin be çocuk? Nereye ödersin? yüz bin dolar derim, yüz bin dolar. Neymar babam bile zor eder bunu. yüz bin dolar.
Neymar biraz sakin mi olsan baba? Abartıyorsun sanki. Alt üstü yanına gelmiş yani. Sıkıntı olmaz, tamam. Hallederiz ya, olayı büyütme. Yani hem karşında genç bir yetenek yıldız var. Nazarı vardı çıktı çocuğun yani. Abartma.
Abi bana bak kepçük ağzı Messi. Yemin ediyorum var ya buradan kramponumu ağzına bir sokarım senin. Yemin ediyorum aklın başına gelir ha. Delirtme lan beni. Allah Allah. Genç yetenek mi? Kim lan bu?
Tanımadın mı baba? Real Madrid'e yeni transfer olan star oyuncu Arda Güler. Bir süredir bizimle. İzlemiyor musun lan videoları kanalda?
Abi şey ben bir süredir izleyemedim kızan. Ee, C S G O'da kutu açıyordum da en son. İşte eldiven çıkartmaya çalışıyordum. Bir dakika. Real Madrid mi? Abi kızan bu çocuk çok genç be. Ne Real Madrid'i?
E biz de sana işte o yüzden genç yetenek diyoruz baba. Çocuk genç yetenek yani. Örseleme. Çocuğun hevesini kırma. on sekiz yaşında Real Madrid'e transfer olmuş yetenekli bir kardeşimiz.
Abi on sekiz yaşında Real Madrid mi? Abi kızan bu nasıl bir kariyer? Gerçekten efsane futbol oynuyor olması lazım yani. Abi kızan sen gerçekten Real Madrid'de mi oynuyorsun?
E, evet abi, evet. Real Madrid'de oynuyorum. Abi merak etme. Ben ben gereken parayı senin hesabına atarım abi. Hatta istersen hatta bundan bir tane alırım abi sana.
Abi sakin ol be kızarım, sakin ol be. Ne demiştin ismini, Arda mı?
Aynen baba.
Abi sakin ol Arda, rahat ol. Araba dediğin şey altı üstü bir mal. Mal alınır yani. Cana geleceğine mala gelsin kızan. Ben hiçbir zaman zaten arabalarımı önemsemem.
Aynen baba, aynen. Önemsemezsin. Hiç önemsemezsin.
Abi tabii ki de önemsemem. Yani sonuçta futbolcu arkadaşlarım, meslektaşlarım. Onlar her şeyden önemlidir. Abi kızan şş, anlat bakayım lan. Neler yaptın da girdin Real Madrid'e lan on sekiz yaşında he? Ne yaptın kızan?
A- abi ne yapacağım işte. En iyi yaptığım şeyi futbol oynadım abi. Futbol.
Abi yapma be kızan. Ben de seni basketbol oynadın sandım. Allah Allah. Ulan oğlum onu tabii ki de biliyoruz. Yani demek istediğim benim. Şş, ha ne iş? Ha?
A- abi ne iş olsun işte. Futbolculuk yani.
Abi gerçekten arabayı karşılarım. Abi oğlum bırak şimdi arabayı, bırak şimdi arabayı. Arabanın bir önemi yok. Şşş kızan, sen şimdi yeni transfer oldun ya, bütün gözler üstündedir. Senin şimdi yakınlarda böyle güzel kızlar falan da vardır kızan. Şş, ortam oluyor mu lan? A- abi az önce trafik kazası geçirdik. Sana yüz elli ile girdim. Abi arabayı konuşmayacak mıyız? Abi konuşuruz bir kızanım, onu da konuşuruz. Onun sıkıntısı yok. Şş, söyle bakayım he, böyle güzel kızlar falan görüyor musun? Ayarla abini de bir tane. A- abi görüyorum ama yani sonuçta sen de ünlüsün abi. Niye bunu bana soruyorsun?
Niye olacak Arda kardeşim? Saçını sarıya boyata boyata artık o boya kafasına işledi galiba. Sen bana bak, boş ver onu. Geçmiş olsun kardeşim. Olur böyle vakalar. Biz var ya rampalardan ne arabalar feda ettik. Canını sıkma. Üzülecek bir şey değil.
Oh my god. Evimin önünde kaza mı olmuş lan? Ne oluyor oğlum? Nasıl kaza? Ew. Neymar Junior Arda Masi. Ne oldu lan burada? Oh my god. Duvarlarım gitmiş. Ne oluyor oğlum burada? Biri açıklayabilir mi?
Ronaldo abi kusura bakma abi. Sorumlusu benim abi. Birazcık hız yaptım da Neymar abinin arabasına çarptım. Onunla da böyle tanıştık.
Oh my god. Neymar'ın arabasına mı çarptın? Oğlum burada kaza yapmayı nasıl başardınız lan? Burada en fazla otuzda falan gitmeniz. Masi sırtardığına göre onun başarısı. Masi?
Tamam Ronaldo tamam, sakin ol baba. Abartılacak bir şey yok. Yani çocuk birazcık virajı hızlı aldı. Abisine şekil yapayım istedi. Abisi de onu birazcık gazladı. O da işte hafiften sürttürdü Neymar'ın arabasına ki Neymar'la da okeyler, bir sıkıntı yok.
Aynen be kız hanım, aynen. Biz okeyiz, merak etme kepçük kulaklı Ronaldo. Şş, Arda oğlum var mı lan güzel kızlara? Insta'dan göster bakayım hele bir göster.
A- abi yani bir sürü yazıyor da hangisini göstereyim?
Oh my god. Masi oğlum bunlar ne yaşıyor lan? Trafik kazası geçirmişler. Ne yapıyor oğlum bunlar?
Orasını hiç sorma Ronaldo. Hadi yürü gidelim gel. Bunlar halleder buradan sonrasını. Şşş Arda, Neymar. Oğlum kız bakma işini bitirince gelin eve hadi. Arabayı da çektirirsiniz.
Oh my god. Oğlum kaza yapmışlar. Ne kızı lan?
Ya sorma baba işte görüyorsun yani Neymar Junior. Buldu yakışıklı genç kardeşimizi. Yani sömürüyor.
Oh my god. Arabası gitmiş oğlum. Birazcık onu mu düşünse?
Ne olacak be baba, bir şey olmaz. Biz bu seride ne arabalar harcadık yani. Hem zaten kaza öyle eften püften bir kazaydı, bir şey olmaz.
Masi, buradaki en büyük hata bende. Senin Arda'yla tek çıkmana izin vermemeliydim. Benden gizli çıkmışsınız.
Abartma baba, abartma. Alt üstü ufak tefek bir kaza, tamam. Hiçbirimizde çizik yok. Önemli olan da bu. Ne abarttın ya? Hadi girelim eve. Of, fena maceraydı ha.
Ulan şunu da alıp ben mi kaza yapsam? <laughs> Şaka şaka. Vallahi güzel bir gündü bence. Eğlenceliydi. Kaza hariç tabi. Sonuçta kaza yapmak hiçbir zaman iyi değildir. Bu videoda gördüklerinizi asla gerçek hayatta uygulamayın. Neden? Çünkü biz zenginiz oğlum. Siz uygularsanız sıkıntı olabilir. Yani düşünsene Lamborghini'nizi vuruyorsunuz. Yapmayın öyle şeyler, tamam mı? Uzak durun onlardan.
Oh my god. Bu ağzın demek istediği kurallara uyun, limitleri aşmayın ve asla ama asla trafik kanunlarını çiğnemeyin. Değil mi Asi?
Yani işte yani hani böyle kameraların falan olmadığı.
Asi!
Aynen baba aynen. İşte kurallara falan uyun. Anladınız yani. Bütün güzel şeyler. Videonun sonu.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Ronaldo ve Messi'nin maceralarında manyak bir videoyu da geride bıraktık. Ve bugün Neymar Junior'la Arda Güler'i tanıştırdık. Tabi tanıştırmamız biraz kötü oldu. Arda fena halde Neymar'ın arabasına arkadan girdi ve arabaya bayağı ciddi bir hasar verdi. Lakin en büyük hasar Arda'nın arabasında. Gördüğünüz gibi Lambo'yu kaplumbağa gibi ters çevirdik. Lakin olsun, olur böyle şeyler, özellikle de G T A beşte. Çünkü biliyorsunuz biz bu seride rampalardan arabamı atmadık, ateşlerin içinden mi geçmedik. Bunlar daha başlangıç. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İşte her şeyi diyecektin ama bunu demeyecektin Emre kardeş. Belki sana merhamet edebilirdim ama madem benim M dördümü küçümsedin, gel bakalım. Yarış düşündüğün gibi mi gidecek, düşünmediğin gibi mi? Hep birlikte görelim. Çünkü bu M dört oğlum, M dört. Ey yavrum ey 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 ey. Kulakları kapatın kulakları. Yırtılıyor oğlum araba, resmen yırtılıyor. Aradaki farka bak, aradaki farka. Hey yavrum hey.